Çukur yeni bölümden ilk sahne.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aç, aç. Aç, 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 aç. Ne yapacağım? Ne yapayım?
Kulkan Erdenet'in sahneye çıkmasıyla Yamaç Koçovalı'yı çok zorlu zamanlar bekliyor. Nehir ve Efsun'u rehin alan Kulkan Yamaç'a hem sevdiğinin hem de bir evladının acısını yaşatacak. Ve bu tercihi Yamaç'ın yapmasını isteyecek. Bu seçim Yamaç için babasının ölümünden sonra en zor, en acı veren seçim olacak. Yamaç elbette evlatları arasında seçim yapamayacak fakat sevdiği kadını yani Efsun'u seçmek zorunda kalacak. Babasını öldürmesinden sonra en çok burada canı yanacak olan Yamaç Koçovalı, Erdenetler ile olan savaşında son noktayı koyup tüm Erdenetlerin soyunu kurutmak için tekrardan harekete geçecek. Nehir'in ölümünden sonra bir Koçovalı daha yakın zamanda diziye veda edecek. Yarın bu ismi açıkladığımız analizimiz sizlerle olacak. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.